Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Truck of Europe oynuyoruz. <clears throat> Birazcık hastayım. Onun için sesim böyle çıkıyor. Bugün gazlayacağız öyle normal. Oyun geldi. Hemen son burada basıyordum. <clears throat> O yüzden buradayız. Tam gaz veriyorum şu an. Birazdan yüze çıkacağız. Bu oyunda biraz tırları hızlı yapmışlar. Buradan iç kameraya geçelim. ETS 2 gibi. <clears throat> Böyle sesler çıkıyor olabilir arkadaşlar. Efendilikle karşılayın. Kornası bile var ya. Bak 102, 103. Gidiyor yani. Dışarıdaki sesleri boş verin arkadaşlar. Yok, korna basalım. Ne çarpıyor? Neyse basıyoruz. 119, 120'deyiz şu an. 121, 122, 123, 124. Uçuyor. Tırlar sallayacağım şu tırı ama. Gidiyoruz öyle her gün. Normalde arka meş alacaktım. Birazcık pahalılar ve uzunlar. Ya ne yapıyorsun birader ya? Ne yapıyorsun? Bekleyin 2 dakikaya geliyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yeniden geldim. Orada şu olduğu için oyunu sil geri yaptım. Yani direkt sildim. Yeniden geldim. Oradan dönmem lazım. Oradan yol yok. Yani var da kapatmışlar. Bir de dönse var ya. Ne güzel olacak. Neyse ben hiç kameraya geçiyorum.
Basıyorum. Haydi hayırlısı. Bu yollar da yeni yapılmış. İyi. Neyse basalım. <clears throat> Basıyoruz. Buralar iyi yani. Ne diyeyim. Sohbet ediyoruz, gazlıyoruz. Bir de bu tır uçuyor. 112 az önce 100 kaç görmüştü? 125. Uçan tır arkadaşlar bu. Bakın 121'e 122'ye falan geldik. Burada kavşak var. Fren yapıyorum. Vurmasaydık şaşmazdım zaten. Tır gitmeye çalışıyor. Neyse dümdüz basalım. Kavşaktan döndük. Buradan da dümdüz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok pek iyi değilim. Halimden de seslerden de anlıyorsunuzdur inşallah. Ondan bir güç modunu aktive edeyim. Dur, aktive edemedim. Ha. Basıyoruz öyle ya. Normal. Çok <coughs> çok konuşamıyorum. Hastayım. Aklıma kelime gelmiyor konuşacak. Şunu sallayalım. 122, 120. Dur artık. Basıyoruz.
Yağmur da yağmaya başladı. Böyle mi olsun arkadaşlar yoksa böyle mi? Şöyle. Ama böyle de yapmayabiliriz. Yorumlara yazın. Öyle. Lütfen like atıp da abone olur musunuz arkadaşlar ya? 6 aboneyim var. 21 video. Bununla da 22 video olacak ya. Ya birazcık beni de düşünün. Abone olursanız da sevinirim yani. Ne yapayım? Bir de like atmayı da unutmayın. Yorum da yapın. De artık. Durun. Oğlum geç artık şu videoyu. Vites geçmiyor ya. Neyse basıyoruz. Oyun kontrollerinden ben direksiyon seviyorum biliyorsunuz yani. Seriye ilk başladığımdan beri direksiyon kullanıyorum. Kaçta geliyorum ben Sprinter. Yavaş. Araçtan ne olsa var ya bu oyun mük. Adı neydi? Tır oyunları yazın. Çıkar kardeşim. Ve internetsiz bir oyun. O yüzden odamızın en sessiz yerindeyim. Basalım yani.
Ya bu hız düşürüyor. Az önce basıyordum. Sinyalimizi verelim. 140, 145, 146, uçuyor 150. 149'da takıldı. Bayır aşağı 149 gördük. Ya ne oluyor? Düz dur. Bunun için oyunu sildim ya. Tamam, gazımızı verelim, basalım. Arkası kalkıyor. Ne oluyor oğlum? Bir anda gece oldu. Basalım arkadaşlar. Boş verin şey bir şey. Neyse basıyoruz. Çok konuşamıyorum.
Neyse 120, 121 falan basıyoruz, böyle gidiyoruz. Basalım basalım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.